Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine sizlere şahane gösterişli bir modelim olacak. Basit bir model arkadaşlar. Görünce hak vereceksiniz eminim bundan. Ben yine model bezine yapıyorum. Zeminine gittim arkadaşlar. Haydi modelimize başlayalım. İpimi ise şeker beyazı kullanıyorum. Nar çiçeği ve iki numara yeşilim arkadaşlar. Videolarımı izliyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açın ki videolarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yazın yorumlar kısmına. Evet, ipimi sabitlemekle başladım. Şimdi bir yuva oluşturdum. İpimi kesmedim arkadaşlar. İpimin altından bir düğüm atıyorum. Tekrar dönüyorum, düğüm atıyorum. Yarım bir pırpır yapıyorum yuvanın içine. Yapmış olduğum yarım pırpırın tepesine tekrar batıyorum. Yine yuvaya batarak bir sinek kanadı elde ediyoruz. Yine aynı şekilde aynı yuvanın içine bir sinek kanadı daha yapıyorum. Yarım pırpırla başladım. Tekrar yarım pırpırımın tepesine yine batıyorum. Ve ipimi yine yuvaya batarak iki tane sinek kanadı elde etmiş olduk. İpimi de kesiyorum. Arkadaşlar, evim güneş görmediği için videolarım karanlık çıkıyor. Işıklandırmayla ancak bu şekilde yapıyorum. Videolarımı izleyip abone olursanız destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi altı tane zürafa yapıyorum.
Altıncı zürafama üç tane pırpır yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Yine altı zürafa daha yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arada beş tane zürafa boşluk bıraktım. Altıncı zürafama üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Alt yeşil şeridini tamamladıktan sonra tekrar üst modelime geçiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi alt yeşil şeridini ben bitirdim. Şimdi ise beyaz ipimi aldım. İlk yapmış olduğum sinek kanadının tepesine ipimi sabitliyorum. İpimi sabitlediğim sinek kanadının tepesine üç tane pırpır yapıyorum.
üç tane pırpırımı tamamladım. Şimdi ilk yapmış olduğum pırpırın tepesine yine ipimi sabitliyorum. Sabitlediğim yerden bir pırpır yapıyorum. Yandaki ikinci pırpırın tepesine batıp zürafa elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü pırpırıma batıyorum. Yine bir zürafa elde ediyoruz. Tekrar en baştaki zürafama dönüyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. Yine bir zürafa yaptım. Tekrar yapmış olduğum zürafanın tepesine batıyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. Şimdi modelimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. İpimi de keseyim. Evet arkadaşlar, beyaz kısmını ben tamamladım. Şimdi ise nar çiçeği rengine geçiyorum. Modelimi ters çeviriyorum. Bu modeli yine ters tarafından yapacağım. Evet, yapmış olduğum son sinek kanadın tepesine nar çiçeği rengine ipimi sabitliyorum. Yine üç tane pırpır yapıyorum.
Evet, ikinci pırpırımı tamamladım. Şimdi üçüncü pırpırımı da tamamlıyorum. En baştaki pırpırımın tepesine battım ve yapmış olduğum pırpırın tepesine yine bir pırpır yapıyorum. İkinci pırpırıma ise zürafa yapıyorum. Yine üçüncü pırpırıma tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Yandaki yapmış olduğum modelimin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. İpimi tekrar döndüm. Yine bir pırpır yapıyorum. Tekrar yandaki zürafaya batarak yine bir zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine tekrar batıyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. Modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben modelimi bitireyim arkadaşlar. Biten halini görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel çıtı pıtı bir modelimiz oldu. Basit ve gösterişli bir model arkadaşlar. Ara şeridini ise üç tane pırpır yaptım. Renklerine gerçekten bayıldım. Siyahın üzerinde de gerçekten çok güzel duruyor. Hemen bitmesini istediğiniz bir model arkadaşlar. üç günde bitebilecek bir model. Hemen hemen herkesin yapabileceği bir model. Yeni öğrenenler için de çok kolay bir model arkadaşlar. Evet, şöyle ters tarafından da göstereyim. Gerçekten çok güzel bir model. Basit, şık, gösterişli bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayalım. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Görüşleriniz benim için çok önemli. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Eğer kanalımı takip ederseniz daha birçok nice güzel modeller paylaşacağım inşallah sizlerle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.